Selam sevgili dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün 26 Temmuz genel bir kahve falı açılımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz ya da kanalıma yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız genelin hayrına, kolektifin hayrına bir fincan kapattım. Hadi başlayalım. Evet. Şöyle fincanın içini size de göstereyim. Bu arada belirsiz zamana niyetlendim. Evet. Sevgili dostlar, burada ilk fark ettiğim, şurada siz de görmüşsünüzdür. Burada şu an sizin mevcut durumda iletişimde olmadığınız, konuşmadığınız, görüşmediğiniz ya da aranıza mesafe girdi, soğukluk girdi, küskünlük girdi birisi var. Kadın ya da erkek, uyan şekilde alın. Yani bu kişi aslında size seçenek gibi davranmamış. Hatta sizi hani önceliği haline de getirmeye çalışmış ama sanki hayatında bazı şartlar, bazı durumlar değişmiş ve bundan ötürü mecbur kalmış. Ama şunu da söyleyeyim, hani bu kişiyi arzulayan, hani onunla birlikte olmak için çabalayan kişi de siz misiniz? Hani ama şöyle de bir durum var. Siz çabaladıkça da bu kişi sizden uzaklaşmış. Kişinin hayatında bazı şeyler değişmiş. Yani hayat hedefleri, belki yani hayattan beklentileri ya da sevdiği birini kaybetmiştir. Bilemiyorum. Ama siz şu an mevcut durumda bu kişinin size ulaşmasını ya da onunla görüşmeyi hani deli gibi arzuluyorsunuz aslında. Hatta bunun için gözyaşı dökenler bile olabilir. Yani şöyle ki hatta şu an şu dakika size mesaj yazsa ya da sizi arasa ya da ben geldim dese, kapınızı çalsa hani böyle koşa koşa gidip kapıyı açacaksınız. Telefonu hemen açacaksınız. Ya da yanıma gel dese hemen yanına gideceksiniz gibi bir durum var. Yani bu kişi aslında çevresinde ilgi uyandıran ve nasıl söylesem statü olarak biraz yüksek birisi. Yani çevresinde biraz kıskançlık uyandıran birisi. İlgi çekiyor. Hatta çevresindeki insanlar da hani sizden uzaklaştığını, artık hayatına devam etmeye başladığını ona bir şekilde telkin etmeye başlamışlar. Bunun üzerine zaten aranıza soğukluk girmiş.
Hatta bu insanlar sizi sosyal medyada, yani Instagram'da, Facebook'ta hangisini kullanıyorsanız takip ediyor. Hani adım adım ne yapıyor, üzülüyor mu? Ya da ne bileyim hayatına da kaldığı yerden mi devam ediyor yoksa hala takılı mı kalmış şeklinde devam edip hala bu kişiye telkinlerde bulunuyorlar. Ne derseniz deyin bir stalk durumu var. Yani sizi hala takip ediyor. Ama dediğim gibi yani burada kafesin içinde çıkmış bu kişi. Şöyle ki yani üçüncü kişilerin etkisi hariç hayatında bir şeyler meydana gelmiş ve sanki kendini kısıtlanmış hissetmiş. Yani bundan ötürü sizinle arasına mesafe koymuş. Hani kendi sorunlarımla seni muhatap etmek istemiyorum. Bu benim sorumluluğum. Ben başa çıkmalıyım. Hani mantığı biraz daha ağır basan birisi. Ama buna rağmen hani neticede insanız, hani robot değiliz, duygularımız var. Geceleri ya da otobüse binerken, otobüsten inerken, işe giderken, işten gelirken, hayatın o rutin koşturmacasında bu kişi hala sizi düşünüyor. Yani geceleri uykuya dalarken aklına geliyor olabilirsiniz. Yani hatta uykuya dalmada zorluk bile çekiyor olabilir. Yani kendi hayatına odaklanmış tamam ama sizin de bu şansını kaybettiğini de düşünüyor içten içe. Yani bir stres ve bir umutsuzluk hakim bu kişide. Yani sırf kendi kendilerine aslında ilişkiyi sabote etmişler. Her şey yolunda gidiyormuş. Yani bunun sizle bir alakası yok. Pişmanlıkları da var. Hatta diğer insanları dinlediği için kendilerini suçluyor olabilir. Yani kendisini suçluyor olabilir bu kişi. Hani hatta şöyle bir modda da olabilir şu an. Ben işte adım atsam da geri dönsem de o kişi bana geri dönmez. Hani onu sonsuza dek kaybettim. Yani bir korku var, bir umutsuzluk var. Depresif duygular, yani derin duygularını hissetmeye çalıştığımda bir depresiflik hakim. Onu söyleyebilirim. Yani size kendisini ayrıyetten hani yetersiz hissediyor kendisini size karşı. Hani kendisini %100 kapasitesini size karşı gösteremediğini düşünüyor ve adında S harfi var bu kişinin. Şu an oldukça hani kendilerini nasıl söylesem ya çevrelerine duvar örmüşler. Hani ben bu insanla şansımı kaybettim, pişmanlık içindeyim. Hayatımda kimsenin olmasına izin vermeyeceğim. Bundan sonra kimse olmayacak.
Yani size bir her ne kadar mantıklı karar vermiş olsa da, mantıklı davranmış olsa da, duygularını görmezden gelmiş olsa da size karşı bir pişmanlığı var. Bir de şöyle bir enerji de aldım. Bu kişi sorumluluklarından ötürü, yani erkek ya da kadın fark etmiyor. Sanki böyle resmi bir kurumda, yani üniforma giymesini gerektirecek bir kurumda çalışıyor gibi görünüyor. Yani daha çok asker, subay ya da polis, yani emir alınan, emir verilen, hiyerarşinin olduğu, güvenlikten sorumlu olunan bir meslek aslında. Hissettiğim o. Yani dolayısıyla bu mesleğinden dolayı da geliştirdiği bir coping mechanism, yani başa çıkma mekanizması olabilir. Ve bu kişi gerçekten, şöyle söyleyeyim, sigara içiyor mu bilmiyorum ya da alkol kullanıyor bilmiyorum ama bir çeşit bir bağımlılığı var. Yani sizinle birlikteyken belki size göstermemiş olabilir ya da göstermiş de olabilir, bilmiyorum ama şöyle ki ayrı kaldığınız dönemde hani bu kişi bazı şeyleri sorgulamış, hani hayatında bazı değişikliklere gitmiş olabilir ve bu bağımlılığından sanki vazgeçtiğini hissediyorum. Hani şöyle, ben tamam böyle bir hata yaptım. Belki ileride belirsiz bir zamanda belli bir yerde yine karşılaşırız. Ama o kişinin karşısına çıktığımda ben en iyi halimle karşısına çıkmak istiyorum. Yani kendisini değiştirmek, kendisini dönüştürmek. Yani özetle bu kişi artık ayrıldığınızda sizin bıraktığınız kişi değil. Bazı şeyler değişmiş. Yani olan bitenin de farkındalar. Hani kendilerini çok affedersiniz salak gibi de hissediyorlar. Hani yaptıkları davranışlardan dolayı bu durumlara geldiğinizi, bu hale düştüğünüzü biliyorlar. Ama kendilerine odaklanmaları gerektiğini düşünmüşler. Neden bilmiyorum. Çünkü kendilerini yeniden yaratmak, değiştirmek, dönüştürmek istiyorlar. Yani hedef odaklı birisi bu.
Duygulara hayatında her ne kadar duygusal olsak da dediğim gibi duygulara çok yer vermeyen demeyeyim de duygularını baz alarak karar veren, hayatına yön veren bir insan değil. Yani pratik, sonuç odaklı. Oldukça disiplinli, kontrolcü ve bunlara çelişik bir şekilde de biraz kibar bir karakterde görünüyorlar. Yani bunlardan dolayı aldığım enerji zaten orduda ya da üniformalı ya da silah kullanması, güvenlikten sorumlu olan olması gereken bir işte çalıştıklarını söylemiştim. Yani bu işten dolayı da dediğim gibi bir başa çıkma mekanizması, bir kaçış geliştirmiş olabilirler. Bu duygularını görmezden gelmeden dolayı da bir karakter bölünmesi ya da karakterlerinde yani bir değişiklik var. Aynı anda çift kişi olabiliyorlar. Hani borderline kişilik bozukluğu olanlar gibi. Hani 5 dakika önce A dediğine 5 dakika sonra B diyebilirler. Yani 180 derece dönebiliyorlar. Bunun sebebi tamamen meslekleriyle alakalı galiba. Yani duygularını nasıl dengeleyeceklerini bilmiyorlar. Yani bir anda böyle çok böyle dünya tatlısı, harika, her şeye karşı anlayışlı, sıcakkanlı. İki saniye sonra bir dönüyorsun, kafanı çeviriyorsun, buz gibi. Yani kendi işlerinde aslında halledemedikleri bazı meseleler de var. Çocukluklarından gelen. Bu yani daha derine iniyor aslında. Yani her ne kadar dışarıdan mükemmele yakın görünseler de yani görünüş olarak, finansal olarak, içten içe hani ruhsal olarak bir huzursuzlukları var. Aslında genel okuma demiştim videonun başında ama daha çok aşk okuması gibi oldu. Uyanları uyduğu gibi kabul edin. Uymayanları evrene gönderin. Yani aldığım enerjiyi söylüyorum, gördüğüm şey değil. Ne derseniz deyin ama bu kişiyle, ayrı düştüğünüz kişiyle tekrardan bir nasıl söylesem, bir barışma, tekrar bir araya gelme söz konusu. Yani daha önce de söyledim. Belirsiz bir zaman için belli bir yerde, ileride, gelecekte, spesifik bir zamanda bu kişiyle tekrar bir karşılaşmanız olacak. Ama sanki bu zamanın çok yakın bir süre içinde olacağını düşünüyorum. Yani öyle hissediyorum.
Şu an bile aslında yanınızda yokken, hatta belki siz bile yapıyor olabilirsiniz. Şöyle ki siz onun hareketlerini, söylediği sözleri kopyalamışsınız. O kişi de aynı şekilde sizin hareketlerinizi kullanıyor. Hani gülüşünüz, çok kullanmayı sevdiğiniz bir kelime, tekrar ettiğiniz bir kelime, bir hani jestiniz, el hareketiniz, yani yemek yeme şekliniz bile olabilir. Hatta sevdiğiniz yemekler, sevdiğiniz içecekler. Birbirinizi ayna nöronlar gibi yansıtıyorsunuz. Kopyalamışsınız. Ve bu kopyalama, yani hareketlerinizi kopyalama eylemleri devam ederken, hani böyle bu süreç bu şekilde, bu minvalde ilerlerken bir böyle aydınlanma yaşayacaksınız. Ha bu bundan olmuş. Ha bana bu yüzden böyle demiş. Yani hayatın böyle fark edemediğiniz detaylarını tekrardan göreceksiniz. Yani bir uyanış içine gireceksiniz. Ne derseniz deyin, bu kişi sizi özlemiş. Yani kişilik bozukluğu var ya da bozukluk demeyeyim de aynı anda bir anda aynı anda birden farklı insanmış gibi davranabiliyorlar ya. Yani şöyle ki kendilerine çok yakın olan birisine hani dert yanmış, hatta yanında ağlamış, gözyaşı dahi dökmüş olabilir o kişi. Hani salak gibi davrandım, yanlış yaptım, böyle davranmamalıydım, böyle söylememeliydim, daha fazla emek vermeliydim. Bir oturmuş, pişman olmuş yaptıklarından dolayı birisi var. Ve bu siz değilsiniz. Hani her şey çok da güzel başlamışken, hani bazı ilişkiler balayı mevsimindeyken hani çok güzel gider, balayı mevsimi biter, çok da kısa sürer o balayı mevsimi. Sonrasında yavaş yavaş kötüleşmeye başlar. Böyle kötü özelliklerini görürsünüz ya da o insandan soğumaya başlarsınız. Sizin ilişkinizde hiç böyle bir şey olmamış. Hani buna rağmen neden olmadı diye zaten kendinizi sorguluyorsunuz. Yani özgüveninizi de biraz alıp götürmüş aslında bu durum. Hani kendinizden şüpheye düşmüşsünüz.
Hata mı yaptım, nerede hata yaptım diye. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki hissettiğim kadarıyla siz bir hata yapmamışsınız. Yani hayatınızı değerlendirmenize gerek yok. Çünkü yani bir hata yaptığımızda hayatımızı tekrar gözden geçiririz. Siz yapmamışsınız. Hatayı yapan aslında karşıdaki kişi. Zaten buna paralel olarak da söylediğim gibi karşıdaki kişi şu anda kendini analiz ediyor ve kendini bir değişim dönüşüm sürecine sokmuş. Çünkü hata yaptığının farkında. Zaten ondan kaynaklanan sebeplerden ötürü aranızda mesafe girmiş, aranıza küskünlük, dargınlık girmiş ya da ayrılmışsınız. Yani kendi içinde huzursuzluğu, bir güvensizliği var. Kendilerini böyle daha da geliştirip bu içsel huzursuzluklarını tamamen atıp karşınıza daha iyi halde çıkmak. Yani finansal olarak belki ya da mesleki anlamda belki mesleğini bırakmayı düşünüyordur. Özetle en iyi anlamında, yani en iyi haliyle karşınıza çıkmak istiyor. Ve bu süre dediğim gibi çok uzak bir zamanda değil. Evet, fincanın hepsini aslında aşk hayatınıza ayırmış oldum ama olsun, problem değil. Bakalım tabak altınızda da o halde ekonomik durumunuz, finansal hayatınıza odaklanarak, niyetlenerek hissettiğim kadarıyla bir bakım yapmaya çalışayım. Evet. Burada aldığım enerji aslında şu. Şöyle size de göstereyim. Yok ya, her ne kadar finansal açıdan yaklaşmam gerektiğini söylesem de, yaklaşacağımı söylesem de burada gerçekten o kişiye hala dua ediyorsunuz. Hani hayatınıza dönmesi için yalvarıyorsunuz. Yani özetle yapısal olarak yalnız kalmayı sevmiyorsunuz. Yani çevrenizde bir sürü insan vardır yine ama kastettiğim yalnızlık o yalnızlık değil.
Peki tamam. Daha fazla uzatmadan finansal açıdan bakalım hayatınızda neler olabilir. Şimdi burada finansal olarak bir şey yapmak üzeresiniz. Hani bu bir iş kolu olabilir. Bir yatırım yapmak üzere olabilirsiniz. Ya da iş yerinizde bir terfi almak üzeresinizdir. Bilemiyorum ama hayatınız boyunca aldığım enerji şu. Ailenizde siz yani genel olarak görece aldığım enerji şu. Yani izleyenlere göre belki değişkenlik gösterebilir ama hani hep böyle hayatı boyunca paradan yana muzdarip olmuş, paradan sıkıntı çekmiş, hep bir yokluk görmüş. İşte kıyafet görüyorum, alayım ama param yok. Ya da şu yemeği çok seviyorum ben. Yersem bir ay işte aç gezerim ya da işe yürüyerek giderim. Öyle bir kendini kısıtlama durumu var. Hani ve bu ailesel bir şeyden kaynaklanıyor. Yani ailenin kara koyunu gibi. Ama bu durum sanki biraz değişecek gibi. Bu biraz da şeyden kaynaklanıyor. Yani sanırım seneler önce ailenize karşı, hani bu bir gerçek artık bilinen, hani kutsal kitaplarda da geçiyor. Sanki büyü diye bir şey var. Birisi ailenize büyü yapmış ve adında M harfi var bu kişinin. Yani hiçbir zaman işte gün yüzü görmesin, sürüm sürüm sürünsün, finansal özgürlüğü olmasın, istediğini alamasın, hep finansal olarak güvensiz olsun. Sadece hayatta kalacak kadar kazansın şeklinde bir işlem yapıldığını görüyorum. Ama yapan kişi her kimse çok da özensiz yapılmış bir işlem. Hani bu işin ilmine ben hakim değilim, uzman değilim. Ama kutsal kitaplarda anlatıldığı kadarıyla bunun gerçek olduğunu söyleyebiliriz. Bu işi yapanlar var. Ama çok da ciddiye almadan profesyonel olmayan bir şekilde yapanlar var. Yani profesyonel olmayan bir kişinin elinde ters tepe bildiğini biliyorum. Sanırım burada bu gidişat değişecek. Yani aldığım enerji o. Telveleriniz de onu söylüyor zaten. Yani kariyerinizde sizi baskılayan, sizi sınırlayan, o arzuladığınız hayatı yaşamanıza engel olan, söz konusu bu lanet, işte büyü, adına her ne derseniz deyin ya da beddua, sanki süresi, vadesi dolmak üzere.
Yani siz de bunun farkındasınız. Hani yeteneklerim var ama kullanamıyorum. Kendime güvenim yok. Ya da insanlara işte bunu göstermemeliyim. Ya da hep bir kendinize dair şüpheleriniz var. Bunu yapamam. Yaparsam işte başkaları ne der? El alem ne der? Yakın gelecekte bu durumun değiştiğini ve burada bu yeteneğinizi ya da kendinize olan şüphenizin yavaş yavaş kaybolacağını görüyorum. Yani ortalamanın üzerinde bir zekanız var. Alnınız geniş görünüyor burada. Geniş alın fizyonomi bilimine göre hani açık, berrak zihin ve zekai simgeler aslında. Erzurumlu İbrahim Hakkı öyle diyor en azından. Ben onun yalancısıyım. Burada zeki, ortalamanın üstünde bir zekanız olduğunu görüyorum. Ne iş yaptığınızı ya da işiniz var mı yok mu bilmiyorum ama yakın gelecekte bu sahip olduğunuz yetenekleri kullanacaksınız. Artık hani tüm dünya görsün bende böyle bir yetenek var. Ya da ben artık bunu kullanacağım. Ben bundan para kazanmak istiyorum. Artık daha fazla zamanımı kaybetmek istemiyorum. Der gibi bir haliniz var. Hani bundan ötürü hayat boyu hiç şımaramadığınızı, yani şımarma derken tırnak içinde söylüyorum. Hiçbir zaman böyle yeterli hissetmediğinizi, yani istediğinizi alamadığınızı, hep size haksızlık yapıldığını düşünüyorsunuz. Ama telvelerim diyor ki yaşadığın ne varsa, çektiğin ne varsa, kendini sınırlayan, kendi düşüncelerin bile olsa bunlar ortadan kalkıp gidecek, akıp gitti zaten. Siz de aslında bu durumu hani biraz da şunun için hani zihinsel olarak bunun farkına vardığınızda bu durum değişmeye başlayacak. Şuna dayanarak söylüyorum. Fincanınızda bahsettiğim o kişiye hani yetişmek için ya da onun için siz de daha iyi bir insan, yani daha iyi bir durumda olmak için hani tekrar karşılaştığınızda kendinizi ikna edeceksiniz ve bu yeteneğinizi artık kullanmak isteyeceksiniz. Hani onun için daha iyi olmalıyım, onun için daha iyi yapmalıyım. Sizin için bir motivasyon kaynağı haline gelecek aslında bu kişi. Hani bunu para için değil, iş için değil, şan şöhret için değil. Sadece ama sadece o kişiyi yakalamak için, onunla tekrar karşılaşmak için, karşılaştığınızda da en iyi halinizle karşısına çıkmak için yapacaksınız. Burada bir tacınız var çünkü elinizde tutuyorsunuz. Gerçekten an meselesi, hani çok uzak bir gelecekte değil bu. Her ne kadar zamansız zamana niyetlenmiş olsam da çok uzak değil gerçekten. Vadesi çok kısa. Sadece ama sadece kendinize güvenmeniz, ne olursa olsun pes etmemeniz Ve çok çalışmanız gerekiyor. Hani bunlar gerçekten alelade sözler haline geldi. Artık hani manasını yitiriyor çok fazla tekrarlanınca bazı şeyler ama gerçekten ama gerçekten çok çalışmaktan ya da ne olursa olsun vazgeçmemek, bunlar hayattaki gerçek erdem. Yani kendimizden başka güveneceğimiz, dayanacağımız kimse yok. Yani çalışmadan ya da daha iyi hale gelmeden, yani en iyisini yapmak zorundayız. Elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Gelişmek ve ilerlemek zorundayız. Hani Atatürk'ün de dediği gibi ülkesini en çok seven işini en iyi yapandır. Yaptığımız iş ne olursa olsun daima profesyonel yaklaşmalı ve yaptığımız işte hep en iyi hedeflemeliyiz. Burada 5 rakamı çıkmış. 5'li vadede gerçekten bu başarıyı elde ediyorsunuz. Dediğim gibi yaptığımız iş ne olursa olsun en küçük, en önemsiz ya da en beğenmediğiniz olarak gördüğünüz bir iş bile gün geliyor, yeri geliyor, anlam kazanıyor. O yüzden hiçbir şey küçümsemeden her ne yapıyorsanız ya da yapmak üzereyseniz yapmaya devam edin ya da yapmak üzere yola koyulun. Hani hakkınız mı yeniyor? Paranızı mı alamıyorsunuz? Olsun. Siz yapmaya devam edin. Yani yaptığınız başkasınaysa öğrendiğiniz sana. Anneannem öyle derdi. Hayat çünkü tecrübeden ibaret ve dediğim gibi elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. Ülkemizin, dünyamızın daha iyi bir yer haline gelmesini istiyorsak. Her şeye rağmen. Evet, değişik, ilginç bir fal oldu. Fincanda aşk hayatınıza odaklandım. Yani biraz aslında mecbur kaldım. Çünkü aldığım enerji öyleydi. Tabak altınızda da finansal hayatınıza odaklanmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.